Ramazan Ballı Ses'ten Ayağında Kundura türküsü dinleyeceğiz. Eli birlik bakalım nasıl söyleyecek.
Hadi mikrofon sende. Devam et. Hadi söyle.
Ayağında kondura, ayağında kondura, yar gelir dura dura, yar gelir dura dura, alırım ben, alırım vay.
Ses ver, sesi, sesi.
Nereye gitsem gelirim.
Yürü de çay çek.
Nereye gitsem gelirim.
Versene Ramazan.
Ben bir aşık çocuğum vay. Ara seni bulurum, ara seni bulurum. Ölürüm ben, ölürüm vay. Geç ömrümü çürüttün, geç ömrümü çürüttün.
Azıcık ses ver. Azıcık ses ver. Ses ver, ses.
Sineme pura pura, sineme pura pura, ölürüm ben, ölürüm vay.
Helal, alkış.
Alkış, alkış, alkış hadi, alkış. Oo, vallahi helal Ramazan'a.
İstampili bak daha devam.
Hayri'nin orada konser verdi bize Ramazan. Eline koluna ağzına sağlık Ramazan. Çok güzel söyledin.
Bağlantı, bağlantı, İstampili.
Evet.